Çok büyük bir acımız bizim. Yani Yeşil Bursa'mızı bugün gördüğünüz zaman sizler de takip etmişsinizdir. Siyaha büründü. Hepimizin bu anlamda içi acı, çok üzgünüz bu konuda. Ama bir an önce tabii burayı tekrar yeşillendirmek için de hem belediyelerimizin hem de bütün sivil toplum örgütlerinin ortak bir çalışmasıyla burayı tekrar yeşillendireceğiz. Ben burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. En başta da köylülerimize, çiftçilerimize büyük bir minnettarlık duyuyorum. Gece gündüz demeden sahada yangını söndürmek için büyük gayret sarf ettiler. Vatandaşlarımız öyle, Bursa halkı kenetlendi. Herkes birlikte burada büyük bir mücadele verdi. Kuryelere, özel şirketlere, özel şirketler araçlarını gönderdiler. Yani büyük bir e, kent dayanışması oluştu burada ve onunla birlikte de e, yangını söndürebildik. Ama dediğimiz gibi çok büyük kayıplarımız var, çok büyük kaybımız var. Burada bir e, hava desteği olmadan bu yangının söndürülmeyeceğini hepimiz çok iyi biliyorduk. Gördük, sahadaydık, gördük. E, ama ilk iki gün bu desteği de göremedik. E, ülkeyi yönetenler artık buna e, önem göstermeleri lazım. Yani itibardan tasarruf olmaz diyenler e, burada kendi özel uçaklarını arttıracaklarına e, burada yangın söndürmek için uçakları, gece görüşlü özellikle uçakların, helikopterlerin olması gerekir. E, yoksa ülkemiz hızlı bir şekilde ormansızlaşıyor.